Merhaba sevgili Yaşamın Pratik Gücü takipçileri. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü podcast'imizin konusu özgüven kazanmak. Aslında çok popüler bir konu özgüven. Ancak özgüvenin tam olarak ne olduğu ve nasıl kazanılacağı biraz ilginç bir konu. Şimdi ilk olarak özgüveni sebebe bağlayan insanlar var. Mesela özgüvenli olmak için yakışıklı olman lazım. İşte özgüvenli olmak için cebinde çok para olması lazım. Özgüvenli olmak için yani sebepler arıyorlar. Yani temelde birisinin özgüveni yoksa veya özgüveni varsa bunun sebebini arıyorlar. Bu temelde yarı doğru bir yaklaşımdır. Tabii ki birisi Brad Pitt gibi ise, çok yakışıklıysa ve çevreden aldığı pozitif etkileşimler onun özgüvenini yükseltiyorsa, ki daha çok egosunu yükseltecektir. O da bir ayrı bir gerçek. Çünkü kırılgan bir hale getirebilir. Bazı sebeplere bağladığın zaman özgüveni kırılgan olabilir. Mesela sadece paraya bağlarsan, özellikle bir erkek için genç yaşta parayı bulması mümkün değil. Babasının parasına çok güveniyorsa, yani babası çok büyük paralar sağlıyorsa tabii ki belli bir özgüven getirecektir bu alım gücü. Ama gerçek anlamda özgüven olmayacaktır. Neden? Çok kırılgan. Sebeplere bağladığın zaman özgüveni kırılganlaşıyor. Mesela bazı ünlülerde bu var. Ya da manken model olan erkeklerde. Yani görünüşte belli bir seviyeye geliyor ama görünüşü kaybettiği zaman veya koruyamadığı zaman özgüven sıfıra iniyor. Veya parayla belli bir noktaya gelen var ama gerçek anlamda bu özgüven olmuyor. Bir çeşit ego tatmini, dışarıdan gelen ilgiyle alakalı bir şey oluyor. Mesela kadınlarda bu çok daha popüler. Gerçek anlamda özgüvenli olmuyor. Mesela kadın çok güzel, ben böyle bir sürü kadın tanıyorum. Çok güzel, çevreden çok ilgi görüyor ama özgüvenli değil. Yani inanılmaz etkileşim görüyor ama özgüvenli değil. Neden? Çünkü dışarıdan gelen ilgiyle özgüvenin çok da bir bağlantısı yok. O yüzden özgüven sebeplerle alakalı değildir. Yani şu sebepten özgüvenli olacağım, bu sebepten özgüvenli olacağım diye bir şey yok. Yani sen özgüveni sebeplere bağlayamazsın. Bu tamamen bir hatadır. Peki özgüveni sonuçlara bağlamalı mıyız? Yani özgüven tamamen sonuçlarla alakalı mıdır? İşte hayatta çok başarılı olduğun zaman mı özgüvenli olacaksın? Veya işte ne bileyim kadınlarla ilişkilerde başarılı olduğunda mı özgüvenli olacaksın? Veya çok para kazandığında mı özgüvenli olacaksın? Veya ünlü birisi olduğunda mı özgüvenli olacaksın? Yani sonuç odaklı bir özgüven de doğru değil. Çünkü sonuca gitmek için zaten özgüvene ihtiyacın var. Yani özgüven en başta yoksa sonuca gidemiyorsun. O yüzden sonuç aramak da bir hatadır. Tıpkı sebep aramak gibi sonuç aramak da özgüvenin temelini oluşturmak için bir hatadır. Çünkü sonuçlara güvenemezsin. Yani sonuç alamazsın. Mesela bir erkeğin kadınlarla ilişkilerde özgüvenli olması için illa 50 tane kadınla birlikte olmasına gerek yok yani. Böyle bir şey mümkün değil. Çünkü zaten 50 tane kadınla birlikte olmak için özgüvene ihtiyacın var. Özgüvenin olmadan bu sonucu elde edemezsin.
Bu bir hatadır. Yani tıpkı bollukta olduğu gibi bazı kişiler mesela bollukta ne diyor? İşte zaten olsaydı bollukta olurdum. Hayır. Bolluk mentalitesinde olacaksın ki sonuçlar gelsin. Bunu çok iyi anlamak gerekiyor. Yani o yüzden birçok kişi özgüveni ya sebep arıyor ya sonuç arıyor. Bunların ikisi de gerçek değil. Çünkü özgüven çok ince bir konsept. Birazcık nasıl diyeyim, sahte bilim gibi. Yani bir inanç. Pseudoscience dedikleri türden. Yani tam olarak anlatmak veya tam olarak bilimsel bir anlatımı yok. Tam olarak psikolojik bir anlatım yok. Kompleks bir durum. Çok fazla spekülasyona açık bir konu özgüven. Ben genel olarak kendi tecrübemi bahsetmek istiyorum. Yani kendi tecrübem burada benim için önemli bir referans kaynağı. Ben çok özgüvenli birisi değildim. Yani özgüvenli olmamamın sebebi de çok basit. Yetiştirilme şekli. Yetiştirilme şeklin çocukluğumda özgüveni çok fazla belirliyor. Eğer ailen veya toplum tarafından fazla bastırılırsan özgüvenli olmazsın. Genelde erkeklerin çok özgüvenli olmasına izin vermez toplum. Yani bu şekilde yetiştirmez. Bunun belli mantıklı, belli mantıksız sebepleri var. Bunları daha önce çok kez anlattım. Mesela toplum seni sürekli kontrol etmek ister. O yüzden de pek çok şeyi kısıtlar ve pek çok şeyden dolayı seni cezalandırabilir. O cezalandırılmaya maruz kalırsan, yani seni şekillendirmek için cezalandırıyorlarsa özgüvenini kaybedebilirsin veya o özgüven en temelde hiç oluşmaz. Ya da babam mesela destekleyici değil eleştirici biri ise, mesela sen yaparsın, bunda ne var, işte bunu yapmakta sorun yok, başarırsın, devam et, hata yapman önemli değil tarzında destekleyici biri ise daha özgüvenli olursun. Eleştirici biri ise ya senden olmaz, sen beceriksizsin, sen şöylesin, böylesin tarzı sürekli seni geriye çeken bir baban varsa mesela özgüvenin olmaz. Bunlar tesadüf değil. Yani çok fazla etken var. Mesela büyük şehirde yaşayan bir çocuk daha özgüvenli oluyor küçük yerde yaşayana göre. Yani şu an büyük şehirde yaşayan bir erkeği alayım, bir tane de küçük şehirde yaşayan bir erkeği alayım. %100 eminim ki küçük şehirde yaşayan bir erkek daha çekingen, daha utangaç, daha az özgüvenli olacaktır. Çünkü hayat tecrübesi bir noktada daha az. Büyük şehirde yaşamanın gerektirdiği bazı becerilere sahip olmayacak. Daha yöresel kalacak, daha çekingen kalacak. İkisini ben aynı ortama koyayım. İnanılmaz bir fark olacaktır. Yani diğer her şey eşit olsun. Bu erkeklerin bütün diğer etkenleri eşit olsun. İkisinin sadece birisini küçük şehirden birisini büyük şehirden alıp bir ortama koyayım. İnanılmaz fark oluşacaktır. O yüzden özgüveni etkileyen çok fazla faktör de var. Yani hesaplayamadığım, düşünemediğim, bilemediğim kişiye özgü, yani kişinin hayatına özgü travmalar bile olabilir. Yani bir erkek çok erken yaşlarda bazı travmatik tecrübeler yaşarsa özgüvenini belki hiç toparlayamayabilir. Yani bu çok farklı şeyler olabilir. Yani bir kavgada dayak yemen bile çocukken özgüvenini kırabilir. Ya da aynı olay başka birini arsız yapabilir, çok özgüvenli yapabilir. Bir kişiyi özgüvensiz yapabilir. O yüzden kompleks bu konu. Şimdi ben özgüven kazanma noktasına değinmek istiyorum. Çünkü özgüven kazanmak gerçekten ilginç bir konu.
Çünkü en temelde inanmaya ihtiyacım var. Bu hiçbir şey bilmeyen birisi için çok zor. Çünkü sebep arıyor, yani özgüven için sebep arıyor. Bir şeyler arıyor. Belli tecrübelere ulaştığında, yani belli bir tecrüben varsa tabii ki özgüvenin artar. Ama o tecrübelere ulaşmak için bile belli seviyede yine özgüvene ihtiyacım var. Böyle de paradoks bir konu. Yani özgüven <laughs> gerçekten bir noktadan sonra işin içinden çıkılmaz bir mantık hatası içeren, yani çelişkili bir konu haline geliyor. O yüzden benim kendi tecrübem ve deneyimim şu. İnanman gerekiyor. İyi inançlara sahip olman gerekiyor. Temeli bu. Gerçekten özgüvenin temeli tamamen bir inançla alakalı. Tamamen bir mit yani. Nesnel, mantıksal hiçbir sebebe ihtiyacın yok. Sadece kendine inanman, başkaları yapıyorsa ben yaparım, neden yapamayayım, ben de yaparım, ben de başarırım demen lazım. Benim özgüvenim düşükken aklımdan bin bir türlü şüphe geçiyor. Aslında özgüvensizliğin en büyük nedenlerinden birisi de fazla düşünme, fazla hesaplama. Zeki insanlar mesela daha özgüvensiz. Cahil veya daha aptal insanlara göre. Neden? Çünkü daha fazla düşünüyorlar ve daha fazla düşündükçe daha fazla mükemmel olma, insanları etkileme, mükemmel işler başarma gibi bir çeşit iç beklentilerin oluşuyor. Mesela erkek ortamında saygı gören böyle çok büyük birisi olmak, kızların çok sevdiği, çok çekici bulduğu karizmatik birisi olmak, çok önemli birisi olmak gibi böyle mükemmel bir izlenim çiziyor zihninde. Ve o izlenime ulaşamadığın zaman özellikle sosyal ilişkilerde çuvallamaya başlıyorsun. Çünkü sosyal ilişkiler özgüvenin en önemli olduğu alanlardan birisi. Tıpkı iş hayatı gibi. İş hayatında da bazı alanlarda çok özgüvenli olman gerekiyor ki hayatta kal, yani para kazan, geliş, ilerle. Kendine güvenmen gerekiyor ve bunun sebepleri ve sonuçlarına ihtiyacın yok. Ya bir yerden başlaman lazım. Olay kadınlarla ilişkilere geldiğinde özgüven en önemli faktörlerden birisi. Özellikle aşırı özgüven. Tabii ki aşırı özgüven dediğim şeyi çok iyi anlamak gerekiyor. Bununla ilgili ayrı bir podcast'im var, onu dinlemelisin. Eğlenceli de olman lazım. Mesela ben çoğu zaman aşırı özgüvenli bir yaklaşım sergilerim. Neden? Zayıf bir yaklaşım sergilediğinde, yani ezik bir yaklaşım sergilediğinde, çok daha zayıf bir yaklaşım sergilediğinde kadın tarafından darmaduman ediliyorsun. Mesela benim ilk başladığım zamanlarda özgüvenim çok yüksek değildi. Yani kendime güvenmiyordum çünkü kendimi çok sorguluyordum. Ya tipim mi yetersiz, param mı yetersiz, statüm mü yetersiz, önemli biri miyim, başarısızlıklarım mı fazla, yani başarım mı yetersiz? Yani sürekli bir zihnimi meşgul eden şeyler var ve bunlar özgüveni düşürüyor. Hani bunları düşündüm ben. Ben bir anda özgüvenimi geliştirmedim. Bir sürü zihinsel engeli aşmam gerekti. Aslında özgüven kazanmak pek çok zaman senin yabancıların deyimiyle realization, yani anlaman, bir şeylerin farkına varman, aydınlanmanla alakalı. Kendin yaşamadan göremiyorsun bunu. Bunu bizzat test etmek gerekiyor. Bizzat hayatına görmen gerekiyor.
Yani özgüven olmadığı zaman mesela kadınlara yaklaşımım daha çekingendi. Çoğu erkek mesela böyle pratik yapıyor. Hoca, bana yazıyorlar, hocam işte ben deniyorum olmuyor. Neden? Çünkü biliyorum ki o kişi %100 özgüvenle, hatta %200 özgüvenle yapmıyor bu işi. Çok fazla çekingen yapıyor yani, böyle korkakça. Ha, deniyor ama korkakça deniyor. Yani şimdi cesurca denemekle, kendine inanarak denemekle pasifçe denemek arasında çok fark var. Ben ilk zamanlarda aksiyon aldığımda çok şüphelerim vardı yani. Çekingen davranıyordum. Ve çok çekingen bir yaklaşım sergiliyordum. Mesela kadınlarla tanışmaya gittiğim zaman işte merhaba, işte tanışabilir miyiz, iyi konuşmak için geldim tarzında ona yarayan, zayıf, özgüvensiz bir yaklaşım sergiliyordum. Ve reddediliyordu. Yani başarı elde edemiyordum. Tabii ki sert reddetmiyor kadınlar. İyi yaklaştığın zaman kibarca reddediyor. Ama yine de reddediyorsun. Yani günün sonunda elinde hiçbir şey yok ve denemene rağmen yani bir efor harcadığın bir karşılığı yok. Çünkü özgüven geliştirmek böyle. Belki binlerce saat pratik yapman gerekiyor. Kendini sosyal ilişkilerin içine atman gerekiyor. Konfor alanından tamamen çıkman gerekiyor. Yani özellikle özgüven meydan okumalarla gelişiyor. Kendine meydan okuman gerekiyor. Ve bir alanda en azından belli bir başarı elde etmen lazım ki genel olarak özgüvenli birisi ol ve diğer alanlarda da en azından kendine güven. Bana göre kadınlarla ilişkilerde özgüven kazanan birisi diğer alanlarda da gayet özgüvenli olacaktır. Yani mesela bir kadına gidip konuşabilen, onu etkileyebilen, ondan numara alıp buluşma ayarlayabilen ve bunun devamını getirebilen bir erkek bana göre iş dünyasında da gayet kendini ifade edebilir, kendini geliştirebilir, iş dünyasının içinde tutabilir, o rekabette tutabilir. Yani zor bir şey yapan birisi o alanda özgüven kazandıysa hayatının diğer alanlarında da başarılı olacaktır. Tabii ki her şeyde iyi olacağın anlamına gelmiyor. Yani ben bugün normal birisi olarak gayet de özgüvenliyim, özgüvenim fazlasıyla var. Ama bu benim çok iyi bir futbolcu olacağım anlamına gelmez mesela. Yani beni sahaya koyarsan tabii ki kendimden şüphelerim var. Çünkü tecrübem yok. Tecrübe de burada önemli. Tecrübe de özgüveni o alanda, yaptığın alanda etkiliyor. Ya da sen hiç satış deneyimi olmayan birisini o alana koyduğun zaman tabii ki de şüpheler olacak. Ama farklı alanlardan kendine güveni varsa, pozitif inançları fazlaysa negatif inançlarına göre o işi yapabilecektir, öğrenecektir ve başaracaktır. Sadece biraz zaman alacaktır. Bu açıdan özgüven tamamen kişinin zihninde biten bir şey. Yani sebep aramana gerek yok. Sebep ararsan asla özgüvenli olamazsın. Yani tipine bağlarsan o zaman çirkinsen asla özgüvenli olamazsın. Çünkü bu sefer özgüveni sürekli düşecek ve işin kötü yanı gittikçe toksikleşeceksin. Çünkü özgüveni tipe bağladın. Senin için yakışıklı bir erkek özgüvenli bir erkektir. Yakışıklı değilsin ve tipinle ilgili bir sürü kusur var. Boyun kısa, yüzün kötü, bilmem kulağın büyük, burnun şekilsiz, gözlerin yamuk yumuk, bilmiyorum artık. 1000 tane kusurun olabilir. Bu sefer sürekli bunları düşüneceksin ve özgüvensizliğin artacak. Ve kadınlarla iletişime geçtiğinde bu özgüvensizliğin başarısızlığa yol açacak ve başarısızlığı tipine bağlayacaksın. Bu böyle birbirini besleye besleye seni dibe çekecek. Yani bu tür çok adam var.
Yani bu tür adamları kurtarmak çok zor. Çünkü o kadar negatif bir noktaya gidiyorlar ki artık o gerçeklikten çıkamıyorlar. Ama tamamen yanlış bir gerçeklik. Onlara doğru geliyor yani. Onlara göre her şey tipten kaynaklı veya parayla alakalı sorunlardan veya işte ünlü başarılı birisi olmamayla alakalı sorunlardan kaynaklanıyor. O yüzden özgüven geliştiremiyorlar. Niye? Çünkü sebep arıyor veya sonuç arıyor. Bunlar doğru değil. Sen özgüveni tamamen inançlarına geliştirmen lazım. Bu inançlar tabii ki kırılgan. Yani benim özgüvenim geliştirme aşamasında çok kez kırılmıştır. Reddedildiğinde kırılıyor, istediğini elde edemediğinde kırılıyor. Hayatta başarısızlıklar yaşadığın zaman kırılıyor. Kendini sorguladığın zaman kırılıyor. Bazen modun çok kötü olduğunda kırılıyor. Ama önemli olan kırılması değil, tekrar toparlayıp kaldığın yerden devam edebilmek. Yani bir şeyleri devam ettirmen lazım. Ne kadar acı verse de zor olsa da, konfor alanından çıkmanın getirdiği zorluklar olsa da özgüven bu şekilde aşama aşama kazanılıyor. Ya bir yere geliyorsun ve özgüveninin olduğunu fark ediyorsun. Mesela ben ilk kez güzel bir kadınla konuştuğumda hiç unutmuyorum, çok iyi hatırlıyorum. Bir otobüsteydik. Yanımdaki kız bir kitap okuyordu. Yani elinde bir kitap vardı. Kitaba bakıyordu ve otobüste yan yana gidiyoruz. Bir İETT otobüsü. Kız gerçekten güzel bir kızdı. Ve ben de oyunu yeni öğrenen birisi olarak konuşma ihtiyacı hissettim yani. Ve bu özgüvenimi çok düşürmüştü. Yani özgüvenim yok. İnanılmaz terlemeye başladım. Yaz günüydü ve inanılmaz terledim ve kızarmaya başladım. Daha hiçbir şey söylemeden bak yani bu fikri beynimde düşünmüştüm ve özgüvenim yetmediği için inanılmaz etkilenmiştim. Kızla konuştum, işte kitapla ilgili bir iki soru sordum ama inanılmaz terledim. Yani ve hemen otobüsten inme ihtiyacı hissettim yani. Baktım yapamıyorum. Çok fazla stres altında hissettim kendimi. Otobüste tabii ki baskının olduğu bir yer, özgüvenim hiç yoktu. Güzel bir kadınla aynı ortamda bulunduğum zaman konuşamıyordum açıkçası yani. Saçmalıyordum çoğu erkekte olduğu gibi. Ne yapacağımı bilemiyordum. Özgüvenim yetmiyordu. Rahat hissetmiyordum. Kendimi tam anlamıyla hissetmiyordum. Sürekli zihnimde bir şeyler dolaşıyor. Kaygılar, endişeler, ne söyleyeceğim, ne yapacağım gibi. Ama aradan tabii ki ciddi bir pratikten, ciddi bir efordan sonra artık yabancı bir kadınla, hiç tanımadığım bir kadınla gidip rahatça konuşup, tanışıp, numarasını alıp aynı gün kahve içmeye geçip eve geçtiğim oluyor. Yani inanılmaz bir değişim. Yani 180 derece bir değişim var. Yani bambaşka bir insan oluyorsun. Aslında sen aynısın, dünya aynı ama senin o dünyada yapabileceğin becerin, yeteneklerin ve inançların değişmiş oluyor. Bu açıdan oyun pek çok kişiye gerçekçi gelmiyor. Çünkü gerçek olamayacak kadar bir değişim yaşıyorsun. Normal bir erkeksen, normal bir erkeğin özgüveni zayıf oluyor. Yani ben normal bir erkeği alayım, git şu kızla konuş desem ve kız güzel bir kız olsa çoğu erkek bunu yapamayacaktır. Gidemeyecektir. Yani bir anda takılıp kalacaktır. Özgüveni yetmeyecektir.
Yani çoğu zaman özgüveni yetmez normal bir erkeğin. Çünkü o özgüveni geliştirecek ne bir istekleri oldu, ne bir pratikleri, ne tecrübeleri, ne denemeleri, ne de inançları var yapabileceğine dair. Çoğu kişinin de karamsar olmaya doğal olarak eğilimli olduğunu düşünürsek, yani karamsar varsayımlar pozitif varsayımlardan daha baskın. Niye? İnsan doğası böyle. Yani risk almak istemiyorsun. Yani bu risk sana güzel sonuçlar getirecek olsa dahi risk almak istemiyor insanlar. Neden? Çünkü korumak istiyorsun kendi egonu, işte kendini ve ego da özgüvenin gelişimini engelleyen bir faktör. Çünkü çoğu zaman özgüven geliştirmek acılarla, olumsuz tecrübelerle olur. Yani iyi sonuçlar tabii ki benim özgüvenime, kendime olan inançlarımı arttırdı ama asıl özgüven geliştiren şey reddedilmeler oldu. Yani ben binlerce kez reddedildim. Sen belki 3 kere reddedildiğin için tipim kötü veya param yok, kadınlar paraya bakıyor, tipe bakıyor diye ağlıyorsun. Ben yüz yüze bak, birçok kişi internetten reddedildiği için ağlıyor. Boktan profiliyle, boktan fotoğraflarıyla, leş gibi ezik profili yüzünden. Yani adam aslında kötü değil o kadar ama profili çok kötü. Hani hiç efor yok. O reddedildiği için ağlıyor. Hocam olmuyor, intihar edeceğim falan diye. Yüz yüze reddedilmemiş adam. Bak ben sokakta reddedildim, kafelerde reddedildim. İnsanların bulunduğu yerlerde reddedildim, club'larda reddedildim. Ben sadece bir gecede club'da 30 kere reddedildiğimi bilirim. Ve en başarılı gecem de o geceydi. Yani sonuç aldığım, çok iyi sonuç aldığım gecelerden birisiydi. Hani 30 kere reddedildim, 2-3 mekan değiştirdim ama o gece sonuç aldım. Tabii çok yorucu bir geceydi ama istediğime eriştim. Aynı şekilde bir sürü yerde çok reddedildim. Yani ben online'dan reddedildiğim zaman gülüyorum. Umurumda bile olmuyor. Çünkü özgüvenimi sarsmıyor. Ama tabii ki ego ile ilgili şeyler var. Kişinin egosu. Yani ego hep tatmin edilmek ister. Hep dışarıdan iyi şeyler gelsin ister. Yani insanlardan iltifat almak, insanlar senin egonu beslesin, hep iyi şeyler olsun diye beklersin. Ego ile özgüven terstir. Tabii ki kişinin belli seviyede sağlıklı bir egosunun olması lazım yani. Belli bir egon, kendine saygın varsa belli bir seviyede egon da oluyor doğal olarak. Yani herkesle konuşmak zorunda değilsin. Leş kalitesiz bir insanla muhatap olmak istemiyor egon ve haklı. Ama egoyu çok fazla abarttığın zaman, ön plana çıkardığın zaman o zaman sıkıntı oluyor. Mesela yakışıklı erkeklerde bir ego var. Çünkü kadınlardan güzel ilgi alıyorlar. Yani mesela benim hayatımda çok az zaman kadınlar bana ilk adım atmıştır. Genelde hep ben bir şeyler yaparım. Hep yani bir aşamayı ben başlatırım. Ama yakışıklı erkeklerde kadınlar da ilk adım atıyor. Yani adamı ekliyorlar, bazen mesaj atıyor, fotoğraflarını beğeniyorlar. Bir ego oluşuyor. Ve bu ego onun gerçek anlamda özgüvenli olmasını engelliyor. Nasıl özgüvenli olduğunu çok iyi anlıyorsun kadınlarla ilişkilerde? Palavra testlerinde. Kadınlar seni çok sert test ediyor. Ve sert testleri aştığın zaman, gülerek, dalgaya alarak atlattığın zaman gerçek anlamda özgüvenli olduğunu görüyorsun. Ve kadınlar bunu test ediyor ve görüyorsa senden etkileniyor. Benim aşırı özgüven podcast'imde de bu var. Mesela ben kadınlara aşırı özgüvenli yaklaşıyorum. Ve bu yaklaşımın kötü yanı ne? Kadınlar seni çok sert test ediyor. Çok iddialı giriyorsun. Hop diye bam diye giriyorsun yani.
İşte mesela ben kıza şey diyorum. Bana aşık olacaksın, bunu ikimiz de biliyoruz. En başta daha yeni tanışmışız. Bu çok iddialı bir cümle. Çok özgüven içeren bir cümle. İşte kadınlar diyor, o sendeki ego ne, aşırı özgüvenlisin, nereden geliyor bu özgüven falan, sana mı aşık olacağım, sen kimsin, kendini ne sanıyorsun gibi çok sert testler getiriyor. Ve ben bunların hepsini eğlenceli bir şekilde aştığımda, eğlence burada en önemli faktör, bazı kişiler gidiyor bunu ciddi ciddi söylüyor. İşte bana aşık olacaksın falan. Ne oluyor? Ters tepiyor, <laughs> engelliyorsun. Eğlence burada çok önemli. Çünkü palavra testlerini ciddi ciddi aşamazsın. Ve bundan sonra, yani bu tür iddialı girişten sonra tabii ki arsız komik yöntemini, bu mizahı çok iyi uygulaman lazım ki devamı gelsin. Bu özgüveni direkt karşıya yansıtıyor. Ve işin komik yanı kız aşık oluyor 1-2 ay sonra. <laughs> Yani bu tamamen bir tesadüf değil aslında. Gerçekten kadınları fazlasıyla etkiliyor. Bu piç enerjisi dediğim şey de buradan geliyor. Özgüvenden geliyor. Yani o özgüvenin, o iyi hislerin fazlaysa ve kendinden çok eminsen kadına aşık oluyor. Ben bunu defalarca kez yaşadım. Yani inanılmaz bir şey. Yani mantıksız mı? <laughs> Evet. Tamamen mantıksız. Yalan gibi yani, bazen ben de düşünüyorum yani. Bazı kızları tavlamam bana bile gerçekçi gelmiyor. Neden? Çünkü yani iş <laughs> tam söylediğim gibi oluyor. Yani kıza diyorum bana aşık olacaksın, bana aşık olacaksın. Benden vazgeçemeyeceksin. Kız işte bir sürü ters tepiyor, işte şey yapıyor falan. Goy goy muhabbeti dönüyor baya. 2 ay sonra kız aşık oluyor. Ve kıza diyorum bak sana söylemiştim falan. Hayır ya öyle bir şey yok falan filan diye ama aşık olmuş oluyor. Bu önemli yani kadınlar gerçekten özgüvenden etkileniyor. Ama tabii ki bu özgüveni çok iyi ayarlamak, çok iyi kullanmak, doğru yansıtmak da çok zor. Kolay bir şey değil. Özellikle aşırı özgüvenli olmak çok zor bir şey. Yani çünkü diyorum çoğu erkek kendiyle ilgili çok fazla kaygıya, yetersizlik hissine, endişeye sahip. Yani bu adam %100 özgüven yansıtamaz benim gibi. Çünkü benim geçtiğim yollardan geçmesi lazım. Yani bir sürü reddedilme, olumsuz deneyime rağmen kendine inanması lazım. Yoksa adam diyorum işte tipinden dolayı kaygısı var ve reddedildikçe tipe bağlıyor. Özgüven dibi görüyor ve negatiflikte, karamsarlık da artınca bu adam kurtarılamaz bir seviyeye gidiyor. Yani ben mesela böyle adamları kurtarmaya çalışmıyorum. Yapabileceğim bir şey yok. Niye yıllar sürecek? Yani o adamı ikna etmem, o adamı buna inandırmam bile çok zor. Yani binlerce saat harcamam lazım. Niye tanımadığım, bilmediğim bir adama binlerce saat harcayayım? Umurumda bile olmuyor. Kişi kendini kurtarması lazım. O yüzden zor bir konsept. Yani sebepler, sonuçlar, bir şey arayanlar için hiç de uygun değil özgüven kazanmak. Özgüveni geliştiren şeyler dediğim gibi birincisi inanç, ikincisi tecrübe. Tecrübeler olmasa da olur ama tecrübe oldukça olumlu veya olumsuz sana bazı aydınlanmalar yaşatıyor. Yani bazı şeyleri görüyorsun ve özgüvenin de gelişiyor. Ama tabii ki bu tamamen inanç meselesi. Pozitif inançlarla alakalı. Ben ilk zamanlarda yani hayatımda bu işlere başladığımda özgüvenim zayıftı ve karamsarlığım çok fazlaydı. Yani kendime %100 güvenmiyordum. Ne kadar güvenim? %10. Hani of bir deneyeyim hani böyle ucundan.
Yaklaşımım endişelerle doluydu ve kadınlar bunu hissediyordu ve reddediyordu. Şimdi %200 özgüvenle yaklaşıyorum. Yani kendime çok güveniyorum. Kadının beni beğeneceğine dair hiçbir şüphem yok. Veya bir iş görüşmesine gittiğim zaman işi alamayacağıma dair hiçbir şüphem yok. Yani tamamen rahat bir şekilde gidiyorum. Kaç tane iş görüşmesine girmişimdir zamanında. Hepsine çok rahattım. Yani bir çeşit bolluk, bir çeşit özgüven, bir çeşit fazla özgüven. Yani yaparım ederim. Aslında çok bir sebebi yok ama yapabiliyorum. Yani inandığın zaman yapıyorsun. O işin altından kalkabileceğine inanıyorsun ve onu yapıyorsun. Aynı şekilde kadınlarla ilişkilerde böyle çok güzel kadınlara giderken kendimden asla şüphe duymam. Asla negatif bir inançla gitmem. Yani beni beğenmeyecek, benden iyi, işte benim param yok cebimde, tipim yetersiz, böyle kız bana bakmaz. Alakası yok. %200 inanarak gittiğinde eğlenceli, rahat, komik, keyfi yerinde kadınlar etkileniyor. Ve normalde gerçekliğe aykırı bir şey aslında bu. Ama yaşadığın zaman görüyorsun. Yaşayanlar bilir yani. Belki bu podcast'i dinleyen 1000 kişi varsa çok az kişi bu gerçekliğe ulaşabiliyor. Yani onlar çok iyi anlıyor benim ne demek istediğimi. Normal kişi anlayamaz. Yani normal kişi için toplumun dayattığı gerçekliğin ötesine geçmek çok zor. Şimdi bu adam kendi %200 özgüvenli haline güzel bir kadın etkileyebileceğine inanmıyor. Yani buna inanması çok zor. Çünkü yaşamıyor. Bu realizasyonlara sahip değil. Ama tabii ki normal bir kişi de çok bu işe kafa yorar, dediğim yoldan giderse, yani kendini geliştirirse bambaşka bir seviyeye uğrar. Bu açıdan oyun benim için çok önemli. Çünkü oyunum olmasaydı, yani oyunu öğrenmeyen normal birisi olsaydım büyük ihtimalle hayatımda çok sıradan kızlar ve çok az kadın olacaktı. Çok sıradan ezikçe bir hayat yaşayacaktım diye düşünüyorum. Kaderim buydu yani, toplumun beni yönlendirdiği yol oydu. Kaderimi ben değiştirdiğime inanıyorum. Tamamen değiştirdiğime, yani bambaşka bir insan olduğuma inanıyorum. Yolumu tamamen değiştirdiğimi düşünüyorum. Ve tabii ki bunlar yıllar içerisinde oldu. Bir gecede olmadı. Bir gecede asla olmaz. Sihirli hap değil. Özgüven de çok kompleks bir konu. Tamamen metafiziksel bir konu yani. İnanca dayalı, çok mantıklı insanların, çok böyle rasyonel düşünenlerin, çok matematiksel düşünenlerin anlayabileceği bir konu değil. Ben de öyle birisiyim. Yani çok zor anladığım konulardan birisi özgüven. Çünkü özgüven anlamak kolay olmuyor. Ama dediğim gibi eğer bu işin içindeysen ve uzun süre boyunca pratik yapar, hayatın içine kendini atarsan özgüvenin gelişiyor.